الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم جعلوا الأصنام لهم دينا فانتصر عليهم بإيمان.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün de Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e ilk iman eden Hazreti Ali'nin hayatını anlatacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İmam Ali, Hazreti Muhammed'in peygamberliğe seçilmesinden on yıl önce, Recep ayının on üçüncü günü, Cuma sabahı Mekke'de Kabe'nin içinde dünyaya geldi. Babası Ebu Talip, annesi Fatıma'dır. Hazreti Ali'nin doğumu şöyle gerçekleşti. Annesi Fatıma sürekli Kabe'nin yanına gelerek dua ediyor ve Kabe etrafında dönerek tavaf yapıyordu. Bir gün bu büyük kadının Kabe'nin yanında ellerini kaldırıp şöyle dua ettiğini gördüler. Allah'ım, ben sana, senin peygamberine ve senin tarafından gelen emirlere inanıyorum. Ben, ceddim Hazreti İbrahim'in sözlerini doğruluyorum. O, Kabe'yi yaptı. Allah'ım, bu evi yapan kişinin hürmetine ve karnımdaki bu bebeğin hakkı için bu doğumu bana kolaylaştır. Bunun üzerine Allah'ın emriyle Kabe'nin duvarı yarıldı ve bu takvalı kadın Kabe'den içeriye girdi. Sonra oradakilerin şaşkın bakışları arasında duvar tekrar önceki haline döndü. Üç gün sonra tekrar duvar yarıldı. Fatıma kucağında bir bebekle Kabe'den dışarı çıktı. Hazreti Ali çok küçük yaştan itibaren bizzat Peygamber Efendimizin evinde büyüdü ve onun özel terbiyesi altında yetişti. Hazreti Ali bir konuşmasında sahabelere şöyle buyuruyor.
Siz benim peygambere yakınlığımı, onun yanındaki makamımı ve özel yerimi çok iyi bilirsiniz. Beni kendi çocuğu gibi kucağına alıp bağrına basar, kendi yatağına yatırırdı. Ben onun güzel kokusuyla büyüdüm. O yemeği çiğneyip ağzıma koyardı. Yılın belli günlerinde Nur Dağı'na çıkar ve onu sadece ben görürdüm. Bir gün Hazreti Ali babası Ebu Talib'e şöyle dedi. Babacığım, ben Allah'a ve Allah'ın peygamberine iman ettim ve peygamberin getirdiği şeylere inandım. Ben onunla birlikte Allah'a ibadet ediyor, namaz kılıyorum. Bunun üzerine sevgili babası Ebu Talip şöyle dedi. Muhammed seni hayır ve saadet dışında bir şeye davet etmez. O halde ona katıl, onunla birlikte ol ve bütün gücünle onu savun. Peygamber Efendimiz bir gün yakın akrabalarını İslam dinine davet etmeye karar verince, yemek hazırlatıp yakınlarından kırk kişiyi amcası Ebu Talib'in evine davet etti. Yemekten sonra Efendimiz orada bulunanlara şöyle seslendi. Ben sizin dünya ve ahiret saadetine kavuşmanızı istiyorum. Yüce Allah sizi kendisinin tek olduğuna inanmaya ve benim peygamberliğimi kabule davet etmemi emretti. Bu konuda aranızdan kim bana yardım etmek ve benim kardeşim, vasim ve sizin aranızdaki halifem olmak ister? Hazreti Ali ayağa kalkarak, Ey Allah'ın peygamberi, ben sana yardım ederim, dedi. Peygamber Efendimiz sözünü üç kez tekrarladı. Fakat her defasında o sırada on üç yaşında olan Hazreti ayağa kalkarak Peygamber Efendimiz'e biat edip ona yardımcı olacağını bildirdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Hazreti Ali'nin elinden tutup şöyle buyurdu. Bu benim kardeşim, vasim ve sizin aranızdaki halifemdir. Onun sözlerini dinleyin ve emirlerine itaat edin. Mekke müşrikleri Peygamber Efendimiz'e karşı koyamayınca Darun Nedve denilen yerde bir araya gelip şöyle bir karar aldılar.
Muhammed'i öldürmek için her kabileden bir savaşçı seçilecek, Haşimoğulları Hazreti Muhammed'in kan pahasını isteyecek olursa kan pahasını bütün kabileler verecekti. O gece gelip çattı. yirmi beş kişi Peygamber Efendimizin canına kıymak için evin etrafını kuşattı. Fakat Yüce Allah Cebrail'i göndererek bunu Peygamberimize haber verdi ve Hazreti Muhammed'e hicret etmesini emretti. Peygamber Efendimiz de durumu Hazreti Ali'ye bildirerek ondan geceleyin kendi yatağında yatmasını istedi. İmam Ali, "Ey Allah'ın peygamberi! Ben sizin yatağınızda yatacak olursam siz sağ kalacak mısınız?" diye sordu. Peygamberimiz evet cevabını verince Hazreti Ali Peygamberimizin yeşil renkli peçesini yüzüne çekerek hiç tereddüt etmeden onun yatağına yattı. Saldırı anı gelip çatınca kiralık katiller kılıçlarını kınından sıyırarak Peygamber Efendimizin evine girdiler. Bu sırada Hazreti Ali yataktan fırlayarak onların karşısına dikildi. Müşrikler hayretle "Muhammed nerede?" diye sorunca Hazreti Ali, "Onu bana mı teslim ettiniz de benden soruyorsunuz?" dedi. İmam Ali'nin hayatının en güzel anlarından biri de hicretin birinci yılında Peygamberimizden Hazreti Fatıma'yı istemesidir. Hazreti Ali'nin bu talebi Peygamberimiz ve Hazreti Fatıma tarafından kabul görünce hicretin ikinci yılında Hazreti Fatıma ile evlendi. Birçok sahabe Hazreti Fatıma ile evlenmek istemiş fakat Peygamber Efendimiz hiçbirini kabul etmemişti. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurur. Ebu Bekir, Ömer ve Abdurrahman İbni Avf Hazreti Fatıma için peygambere elçi gittiler. Fakat Peygamber Efendimiz onlara olumlu cevap vermedi. Hazreti Ali elçi gidince hiç tereddüt etmeden ona olumlu cevap verdi. Peygamber Efendimiz Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın evlenmesine çok sevindi. Peygamber Efendimizin getirdiği yüce İslam dinine kin besleyen müşrikler ona savaş açtılar. Oysa onlar istemese de hak galip gelecek ve batıl yok olacaktı.
Hazreti Ali bütün varlığını Peygamber Efendimiz'e adamıştı. Er meydanlarında onu yenebilecek kimse yoktu. Onun adı bile kafirleri titretmeye yetiyordu. Bedir, Uhud, Hendek ve Hayber savaşlarının yenilmez kahramanı müminlerin biricik imamıydı. Arap Yarımadası'nın en tehlikeli kafirini yenerek Hendek Savaşı'nı kazandığında Peygamber Efendimiz, Hendek'te Ali'nin bir kılıç darbesi bütün insanlar ve cinlerin ibadetlerinden üstündür buyurmuştu. İmam Ali bütün ilimlere hakimdi. Peygamber Efendimiz onun hakkında, ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır buyurmuştur. Hazreti Ali şöyle buyurmaktadır. Ey insanlar! Beni kaybetmeden önce benden sorun. Benden sorun. Çünkü geçmiş ve gelecek insanların bilgisi bendedir. Allah'a andolsun ki yargı divanı kurulacak olursa Yahudilere kendi kitaplarından, İncil'in takipçilerine İncil'den, Tevrat'ın takipçilerine Tevrat'tan ve Kur'an'ın takipçilerine de Kur'an'dan hüküm veririm. Bilin ki ben Kur'an'ı ve onun yorumunu herkesten daha iyi bilirim. Sorularınız varsa bana sorun. Kur'an'ın bütün ayetlerini benden sorun. Hangi ayetin, ne zaman ve kimin hakkına nazil olduğunu söyleyebilecek kişiyim ben. İmam Ali çağının en bilge insanıydı. Bizzat düşmanları da itiraf ediyordu bunu. Gadir-i Hum günü Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretinin onuncu yılının Zilhicce ayında hac töreni bittikten sonra Müslümanlar Mekke'yi terk edip kendi vatanlarına doğru yola koyuldular. Peygamber Efendimiz ve beraberindekiler de Medine'ye doğru hareket etti. Gadir-i Hum denilen kuru ve yakıcı çöle ulaştılar. Oraya varınca vahiy meleği Cebrail, Peygamberimizin huzuruna inerek şu ayeti getirdi. Ey Peygamber! Rabbinden sana indirileni insanlara duyur. Aksi halde Allah'ın peygamberliğini yerine getirmemiş olursun. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz bütün hacıları toplayıp şöyle buyurdu.
Allah benim velim ve önderimdir. Ben de müminlerin velisi ve önderiyim. Ben müminlerin kendi canlarından onlara daha evlayım. Sonra İmam Ali'nin elinden tutarak herkesin onu tanıyacağı şekilde kaldırdı ve şöyle buyurdu. Ben kimin velisi ve önderiysem, bilin ki bu Ali de onun velisi ve önderidir. Sonra şöyle dua etti. Allah'ım, Ali'nin dostuna dost ve düşmanına düşman ol. Onu seveni sev, ona düşmanlık edene düşmanlık et. Ali'nin yardımcılarına yardımcı ol. Ona yardım etmeyenlere yardım etme. Hazreti Peygamberimiz vefat edince İmam Ali onun defniyle uğraştı. O sırada kendilerini Müslüman ve Peygamber Efendimizin dostlarından sayan iki yüzlü insanlar hemen Sakife denen yerde toplanarak hile ve düzenbazlıkla Hazreti Ali'nin hilafetini elinden alıp onu inzivaya ittiler. Bir avuç müminden başka ona destek veren çıkmadı. Buna rağmen Hazreti Ali insanlara İslam'ın kültür ve medeniyetini anlatıyor ve yılmadan imamet görevini yerine getiriyordu. İmam Ali, İslam dininin ve toplumun çıkarlarını kendi hakkına tercih etmişti. Nitekim yirmi beş yıl sonra insanlar pişman olacak ve ona giderek, "Ey Ali, biz hata ettik. Senden Müslümanların halifesi olmanı rica ediyoruz." diyeceklerdi. Hazreti Ali halife olduğunda maalesef dinin kutsal hükümleri saptırılmış, Beytülmal yağmalanmıştı. İslam dininin düşmanları güç ve kuvvet kazanmış, yetimlerle yoksulların sayısı artmıştı. İmam Ali bütün bu tahripleri onarmak, zalimlerle zorbaların karşısına dikilmek zorundaydı. Bu kimselerin başını da İslam'ı yok etmek için hiçbir cinayetten çekinmeyen Ebu Sufyan'ın oğlu Muaviye gibi zalim bir yönetici çekiyordu. Hazreti Ali işte bu şartlar altında iktidarı devraldı. Hazreti Ali'nin bilgeliği sayesinde sosyal yaralar sarıldı. Müslümanlar kaybettikleri izzetlerini yeniden kazanmış, İslam hükümleri toplumda tekrar uygulanır olmuştu. Muaviye'nin kışkırttığı hariciler yüce İslam dininde onulmaz yaralar açmış, zihinleri bulandırmışlardı.
Hicretin kırkıncı yılında hariciler Mekke'de bir araya gelerek Hazreti Ali'yi şehit etmek için komplo hazırladılar. Bu amaçla seçilen İbn Mülcem uğursuz planını uygulamak için Küfe şehrine giderek Ramazan ayının on dokuzuncu gecesini Küfe mescidinde geçirdi. İşte o gün seher vakti Hazreti Ali'nin namaza durmasını fırsat bilerek zehirli kılıcını imama indirdi. Bu kalleş darbeyle kanlar içinde secdeye düşen İmam Ali şöyle buyurdu. Allah'ın adıyla, Allah için ve Allah'ın peygamberinin dini üzereyim ben. Kabe'nin Rabbine andolsun ki kurtuldum. Ehl-i Beyt dostları imamı evine götürdüler. Ölüm döşeğinde vasiyette bulunarak mezarının insanlardan gizlenmesini istedi. İki gün sonra Hicretin kırkıncı yılında Ramazan ayının yirmi birinci gecesinde şehit oldu. İmam Ali'nin mezarının yeri yüz yıl boyunca gizli kaldı. Tam bir asır sonra mezarının yeri İmam Cafer Sadık aleyhisselam tarafından açıklanacak ve insanlar onun türbesine akın edecekti. İmam Ali'nin mübarek türbesi Irak'ta Necef şehrindedir. Hazreti Ali şöyle buyuruyor. Güzel ahlak ve iyi huyların başı takvadır. Kim kendi içini düzeltirse Allah da onun dışını düzeltir. Övünmeyi bırak, kibrini bir kenara at ve gireceğin kabrini düşün. Günahların en kötüsü önemsemeden ve küçük sayarak işlenen günahlardır. Zalimin hesap vereceği gün, mazluma zulmettiği günden çok daha çetindir. İbret alınacak şey ne çoktur da, ibret alan pek azdır. İyiliklerin en üstünü bizi sevmek, kötülüklerin en kötüsü de bize düşman olmaktır. Allah'a ısmarladık çocuklar. Tekrar görüşmek üzere.
الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. الله الخالق أكرمنا برسول مبعوث فينا قدوتنا في كل زمان سيرته نور يهدينا. أرسله الله إلى قوم.